Evet. Bredere 2. Gentlemen, 2 ile gideceğiz bakalım nereye kadar gidebilirsek. ayarları e, medium'a indirdim çünkü ultra'da biraz e, kasıyordu. 3070'im var, 16 GB RAM'im var ama yine de oyun ultra'da güçlü yani. Bir 4000'e ihtiyacım var herhalde. Neyse. Nasıl hikayen çok bir şey fark etmiyor zaten. Belki başka bir ayarı vardır bilmiyorum. Story modu çekeceğimi söylemiştim. Naruto'dan sonra adam akıllı bir story modu gerçekten story modu. Ama bitirene kadar gider mi söz veremiyorum çünkü sürekli zamanım olmuyor. Deneyeceğiz bakalım. Şu ana kadar ben bir kere ilk görevi yaptım ondan sonrasını hiç ellemedim. Oğlum çarptıkla la şuradan. Ben kendi takip ediyorum ya. Online videosunu bir kere çekmiştim zaten. 160 mi 200 mi ne izlendi. Şimdi bir de story modunda bakalım. İlk bölümü çekeyim dedim.

Ama bizim burada normal bir hava akışında şeye giderken bile götüm donuyor zorluk çekiyorum. Geçtiğimiz yollara bak. Ha, ben de otomatik yapıyormuş. Bakalım nereye gidiyorsun? Ha, şimdi çatışma çıkacak. Buraya kadar oynamıştım ben. Devamı yok. Oğlum sesler çok güzel lan. Şu zıplama seslerine buff falan. Bas pardon buff'a demişim. Böyle oynamaktan. Let me do the talking. We don't want to scare these folks. <laughs> Someone's having fun in there. You two get yourself out of sight. One lonely man is a lot less intimidating than three nasty looking degenerates. Micah, hide behind that wagon. Arthur, you take that old shed on the left and stay low, both of you. Excuse me. Hello. Oh, well, hello, friend. What you want? I am very sorry to disturb you. Uh, my friends and I, well, we got into some trouble up the way, lost in the storm. Ah, uh, gentlemen. We can't help you, Mister. <laughs> I got folks. Arthur. On the Arthur, the Arthur, we got a problem. Oh. Look, there's a corpse right here. Now, I, I just there... there's a body of food in the wagon. Uh, here. General, Keep your eyes on Dutch. I think you should go now, buddy. Now. var mı da? Çık. Çık dışarı. Onun sesini biraz daha kısmalı mıyım ya? Pardon. Bakayım da. Şimdi de kısmak istemiyorum ki birader. Bunu da şöyle yapayım. Aa, şey yok. Sesim iyi geliyordur umarım. Çok konuşmayacağım bu arada şeyden. Ben ne yapıyorum lan burada? Sıçıyor muydun lan sen tuvalette? Bu çatışmanın ortası... Ya ölsene. Mermiyi değiştirelim bir de. our buralara şu yiyecekleri falan alalım da işimize yarıyor. Hop. Hmm, evet canımızı dolduramış bak bu. Bunlar. Başka var mı burada bir şey? Ben bunu kapatayım. Burada şeyler normal. Alalım bu, bulabildim zaten alalım. Daha çok yanlış düşünüyorsunuz bu arada. Like abone. Abi. <laughs> Poor bastard was married too. At some point. If we can't eat it or drink it, put it down. Place is dry and warm. We could maybe move the women and Jack down here. Maybe. We'll see how they are when we get back. I don't really want us to split up. Bak bu oyunda da bu özellik varmış. Önceden bilmiyordum geçen gün TikTok'ta mı realist'a mı ne gördüm. Tam böyle şey yaparken. Başka. Böyle yukarısı varmış. Alalım burada ne varsa. Hmm. Dur ama şu sanda bakılıyorum onu merak ettim. Bakılıyormuş. Tahmin ettiğim gibi. Tamam şuradan bir şeyler alalım. Oh bir buçuk dolar. 1.35 bulduk. Sen bunun tuvalet mi lan buraya? Lan oğlum içeri Diğer tarafa gideyim bakayım. Tamam dur lan neye basmayalım.

Trisco. Uh, with the others at an old mining camp southwest of here near the lake. What are you bastards doing? Why are you up here? Uh, we're fixing to rob some train, gonna blow the tracks. I don't know more than that, I swear. <laughs> Well I would say it looks like you have this, Arthur do what you want with him. I don't care. But bring that horse when you're done. Oh. I don't know anything else. <gülüyor> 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 please. Please spare me. <laughs> I promise. You you won't see me again, Arthur. I know, yeah? Tell me nothing. I swear Ananı sikeyim. Kimseye güven yok. Tapkamı da var. Affım yok böyleler ben. Gerçek hayatta belki. Ne yapmam lazım benim buna? Benim çar niye sağa sola gitmedi sadece buraya gitti lan? Şuraya yürü. Yo. Nereye gitmem lazım benim ya? Ne oluyor?

Bekle ne olmaz azıcık ısınalım. iyi ki de öldürmüşüm amına koyayım. Az önce içimi rahat etmiyordum da. İyi ki de öldürmüşüm. <laughs> It's okay. Get on. We'll keep you safe until you figure out what you want to do. What's your name, miss? Miss. Adler. Adler. Sadie Adler. Mrs. I... Hey. No, he bak orada yatan kocası. Vay orası bir çocuk böyle. Bir de kim kadına neler yapmışlardır. Geçebilir miyiz ya? Geçelim de çok zaman been Seen in days. Weather ain't let up. He's strong, he's smart, strong at least. Hello, Arthur. Uh, Abigail. Arthur, how you doing? Just fine, Abigail. And you? I need you to. I I'm sorry. I'm sorry to ask, but it's little John. He's got himself caught into a scrape again. He ain't been seen in two. Two days. Your John'll be fine. I mean. He may Buraları geçebilirim. Ulan ben ben oyunu burada videoyu burada kapatayım artık. Görüşmek üzere bay bay. Like ve abone olmayı unutmayın.